İş başka, ibadet başka. Sual: İbadetleri dünyevi faydası olduğu için yapmak, mesela vücudunun sıhhati için oruç tutmak caiz mi? Cevap: İslamiyet'in emirlerinde ve yasaklarında kulların dünyaları ve ahiretleri için nice faydalar bulunmakla beraber, ibadet ederken Allahü Teala'nın emri ve kulluk vazifesi olduğunu niyet etmek, düşünmek gerekir. Böyle düşünmeden yapılan iş ibadet olmaz. Dinle ilişiği olmayan bayağı bir iş olur. Mesela namaz kılan adam, Allahü Teala'nın emrini yerine getirmeyi ve kulluk vazifesini yapmayı niyet etmeyip, namazın bir jimnastik, beden terbiyesi olduğunu düşünerek kılarsa, namazı sahih olmaz. İbadet etmiş olmaz. Spor yapmış olur. Niyet o kadar mühimdir ki, dinimizin emrettiği bir şey, dünya menfaati için yapılınca sahih ve makbul olmuyor. Dünya işi sayılıyor. Herhangi bir dünya işi de ahiret menfaati için yapılınca ibadet halini alıyor. Mümin, hanımına verdiği bir lokmayla bile sevap kazanıyor. Bu durumu göz önüne alarak düşüncesini temizleyen ve niyetini düzelten bir kimse, yiyip içmekte ve her türlü dünya işlerinde ahiret faydasını gözeterek sevap kazanmak fırsatını elden kaçırmaz. İnsanlar bütün işlerinde, hatta ibadetlerinde, dünya menfaati, maddi kazanç aramaya alıştırılırsa, menfaatperestlik, egoistlik hasıl olur. Halbuki İslamiyet, nefislerin böyle kötü isteklerini yatıştırmayı, menfaatlerimizden fedakarlık etmeyi, ahlakın ve ruhun temizlenmesini, yükselmesini istemektedir. İslamiyet'e uymanın, ibadet etmenin, dünya menfaatleri üzerine kurulmayacağı, akıl sahipleri için pek meydanda olan bir gerçektir. Böyle olduğunu şu ayet-i kerime mealleri de göstermektedir. Ahireti kazanmak için çalışanların kazançlarını artırırız. Dünya menfaati için çalışanlara da ondan veririz. Fakat ahirette bunların eline bir şey geçmeyecektir. Şura suresi 20. ayeti. Menfaatleri ve lezzetleri çabuk geçen, tükenen dünyayı isteyenlerden dilediğimize, istediğimize veririz. Ahiret menfaatleri için çalışan müminlerin mükafatları boldur. İsra suresi 18-19. ayetler.
Dünyada yaşamayı ve eğlenmeyi isteyenlerin çalışmalarının karşılığını bol bol veririz. Bunlara ahirette yalnız cehennem ateşi verilecektir. Emekleri ahirette boşa gider. Yalnızca dünya için yaptıkları işlerine ahirette bir karşılık hasıl olmaz. Hud Suresi 15-16. ayetler. Sevap kazanmak için niyetin halis olması gerekir. Amel mümkün olmasa da halis niyet yalnız başına hayırdır. Hatta bir hadis-i şerifte de müminin niyeti amelinden hayırlıdır buyruluyor.